Sesli Gazete'ye hoş geldiniz. Aydınlık Gazetesi ile başlayalım. 21 Mart Dünya Down Sendromu Farkındalık Günü dolayısıyla Büyükşehir'in düzenlediği etkinlikte Down sendromlu çocuklar yamaç paraşütüyle ve uçurtma uçurarak renkli bir gün geçirdi. Hürriyet Çukurova ile devam edelim. Mersinliler baharı şarkılarla karşılıyor. Büyükşehir 3 noktada düzenlediği 19 konserle 72 yerel sanatçıya pandemi sürecinde destek sağladı. Bir başka haberse şöyle. Yaşlılara saygı. Büyükşehir 18-24 Mart Yaşlılar Haftası kapsamında Yöreden Kafe'de 65 yaş üstü vatandaşları ağırladı. Sıradaki haber Yeni Güney Gazetesi'nden. Kentlerde sürdürülebilir su politikaları zirvesine katılan Başkan Seçer, tarımsal üretimde, sanayide ve insanların temiz su tüketiminde mutlaka bilimin, çağın gerçeklerine, doğrularına uygun politikalar izleme zamanıdır dedi. Hakimiyet gazetesine dönelim. Büyükşehir bürokratları saha gezilerini sürdürüyor. Tarsus'un Gazipaşa, Kırklar Sırtı ve Kızılmurat mahallelerini ziyaret eden bürokratlar vatandaşların taleplerini dinledi. Akdeniz gazetesiyle devam edelim. Kent genelindeki 862 menfez Büyükşehir tarafından düzenli olarak temizleniyor. Büyükşehir ağaçlara ise bahar bakımlarını yapıyor. Kent genelinde budama çalışmaları devam ediyor. Haber Çukurova gazetesindendi. Güney gazetesiyle sona yaklaşıyoruz. MESKİ içme suyu tesislerinde elektrik kesintilerinden kaynaklı su kesintilerini minimuma indirmek amacıyla ilk etapta 45 adet jeneratör aldı. İMC gazetesiyle noktalıyoruz. Mersin Büyükşehir'den mahalle mutfak büfeleri. 11 noktaya yerleştirilen büfelerde 3 çeşit yemek 3 TL'den vatandaşlara sunuluyor. Yeni haftada yeniden buluşmak üzere, hoşça kalın.